Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir problem sorusunu çözelim. Şimdi A artı B gösterimi A oda B salon olmak üzere demiş. 1 artı 1, 2 artı 1 ve 3 artı 1 dairelerin yapılacağı bir binanın projesinde toplam oda sayısı toplam salon sayısının 2 katıymış. Bakın toplam oda sayısı toplam salon sayısının 2 katı olup bu binadaki 2 artı 1 daire sayısı 3 artı 1'den de 12 fazlaymış. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. 1 artı 1'ler var, tamam mı? Sonra 2 artı 1 var. Sonra 3 artı 1 var. Şuradaki birincileri oda, ikincileri de o artı birler de işte salon sayısı. Şimdi şuradan önce gidelim. Diyor ki bu binada yapılacak olan 2 artı 1 daire sayısı 3 artı 1'den 12 fazlaymış. O zaman ben 3 artı 1 daire sayısına A tane dersem 2 artı 1 A artı 12 oldu. 1 artı 1'e de B diyelim. Sonra şuraya gelelim. Bir üstteki bilgiye. Toplam oda sayısı salon sayısının 2 katı. Şimdi buradaki bakın şunlar oda sayısı. İlkleri var ya, şu yuvarlak içine aldığım oda sayısı. Şimdi B tane daire var 1 artı 1. Her birinde o zaman bir tane oda olacağı için burada B tane oda olur. Diğerinde 2 artı 1'lerde 2 tane var. A artı 12 tane var. 2 artı 1. 2 ile çarptığımızda 2 artı 24 tane oda olur. Artı şurada da üçlü 3 oda var her birinde. A tane dairenin her biri 3 odalı olduğu için 3A tane de ne olur? Oda sayısı. Bu eşitmiş 2 çarpı kime arkadaşlar? Salon sayısına. Her bir tane 1 artı 1'in bir tane salonu var. B tane 1 artı 1 varsa B tane salon olur. 2 artı 1'de de yine bir tane salon var. Orada da A artı 12 tane var. Diğerinde de A tane var arkadaşlar. O zaman şöyle düzenleyelim. Burası B artı 5A artı 24 oldu. Burası da A burada, A burada 2A. 2 ile de dağıttım. 4A oldu. Artı 2B artı şuradaki 12'yi de 2 ile çarpınca 24 oldu. Şuradaki 24'ler birbirini götürür. Şuradaki 4A'yı ben bu tarafa atarsam 1A olur. Şuradaki B'yi de karşıya atarsam bu da 1B olur. Yani ne oldu arkadaşlar? A eşit B. O zaman ben şu B'yi artık silebilirim. Buraya da A yazayım. Peki bir üst bilgi ne demişti? Yok, şu aşağıdaki bilgi ne diyor? Projedeki dairelerin 1 bölü 7'si 1 artı 1'miş. Yani bütün dairelerin 1 bölü 7'si. Kaç tane daire var arkadaşlar? Bakın şurada A tane var. Burada A artı 12. Burada da A tane var. O zaman toplamda 3A artı 12 tane var. Buranın 1 bölü 7'si neye eşitmiş? 1 artı 1. Yani A'ya eşitmiş.
Buradan içler dışlar yaparsam 3A artı 12 eşittir 7A'dan şu 3A'yı karşıya attım. 4A 12 olur. Buradan da A dediğim 3 olur arkadaşlar. Soru bizden kaç tane 2 artı 1 olduğunu soruyor. 2 artı 1'ler de biliyorsunuz A artı 12 tanedir. Yani 3 artı 12'den cevabımız 15 olur arkadaşlar. Bu şekilde problemleri çözerken adım adım giderseniz sırayla söylediği her şeyi siz de denkleme döküp çözerseniz o şekilde işin içinden kolay bir şekilde çıkmış olursunuz. Evet, hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.